Ne konuştunuz?
Seni.
Kötü bir şey söylemedi ya.
Seni üzersem, kırarsam diye tehdit etti işte.
Sen ne dedin peki?
Sana ne sevdiğim kadından dedim.
Değerli dostlarım, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Öncelikle Azerbaycan'dan yorumlara çok yazanlar var. Buradan oradaki dostlarımıza selamlarımı iletiyorum. Herkesin yorumlarını okuyorum ama Azerbaycan'dan yorumlara selamımı iletmeden olmaz tabii ki. Arkadaşlar, Eylül'e az kaldı ve yeraltı dizimiz hakkında bir isimle konuşuluyor ki Ozan Akbaba'nın yanında çok iyi duracak bir isim. O isim Esra Bilgiç. Evet arkadaşlar, yeraltı dizisinde Ozan Akbaba ile rol paylaşacak kişinin Esra Bilgiç olduğu konuşuluyor. Oyuncularla görüşmeler devam ediyor. Bence Esra Bilgiç ile Ozan Akbaba çok iyi bir ikili olur. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ozan Akbaba ve Esra Bilgiç birbirine çok yakışır. Kesinlikle ikisi beraber olsun diyenler videomuzu beğenerek düşüncelerini belirsinler lütfen. Videomuzu kısa tutuyorum ama sizlere sürekli bilgi aktarmaya devam edeceğim. Sağdaki butona basarak kanala abone olup takipte kalmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.